Evet, bugün e, Uşak Banaz ilçesi Paşacık Köyü e, Güllü Gelin'in yani Güllü, Güllü Abamızın Asmalı Konağı'ndayız. Evet Güllü Aba, e, U- Uşak taranasının ününün nereden geliyor, nasıl yapıldığını, bununla ilgili bize e, başlığından sonuna kadar bir anlatabileceğim bakalım.
Ya bu uşak e, taranası e, nezleye, gribe, her şeye. Ben e, dört tane çocuk büyüttüm. Mama yerine bunları yedirdim. Çünkü içinde katkısı çok. Yani diyebilirim ki yok yok yani. Ünü de bu iyi geliyor, sağlıklı, gribe, e, nezle olunca pişir sıcacık iç çaydan veya sütten, her şeyden. Bir de bu doğal yani, bu içine kattıklarım kendi bahçemden yetişen. E, her şey yani soğanı olsun, biberleri olsun, domatesi olsun. Sadece sütünü ben köyün e, dışarılarda yayılan hayvanların sütünden sağıyorlar. Ben onu sütü alıyorum. Kendim güzelce mayalıyorum. Onu katıyorum. Herhangi bir katkı maddesi olarak dışarıdan hiçbir şey almıyorum. Sadece ununu alıyorum. O ununu, ununu aldım, hepsini hazırlıyorum. Bunu ben yoğurduktan sonra, her malzemeyi kattıktan sonra üç hafta ya da yirmi beş, bir ayda dursa daha güzel oluyor. Çünkü mayalanması önemli onun. Mayası çok çok önemli.
Güllü Abam şöyle şöyle derler.
Efendim.
Şimdi biz Uşak ilçesinde bütün bütün il- ilçelerin farklı yapılış özellikleri var.
He.
Sen e, Güllü Gelin olarak burada senin elinden, Güllü Gelin'in elinden bir tarhana nasıl yapılıyor?
Evet.
Bize bir ufak böyle bir anlatabilir misin?
Şimdi e, ben bunu sütünü alıp mayalıyorum. Ununu hazırlıyorum. Bütün öbür katkı maddelerini hepsini hazırlıyorum. Bir leğene, büyük bir leğene döküyorum. Onu harman yapıyorum. Şimdi soğanı var. Kırmızı biberi var. Domatesi var. Nohudu var.
E, şimdi fasulye koymuyorum. Nedenini derseniz bu beklemeye gelmiyor fasulye, biliyorsun.
Evet. Evet.
Böceklenme yapıyor. Onun için fasulye koymuyorum. Nohudu bol, e, yoğurdu bol, e, biberi, domatesi, nanesi, mayası, ekşi maya koyuyorum.
Evet.
Bu mayalanması çok önemli.
Aynen.
Ekşi maya koyuyorum. Ben onların hepsini buluşturduktan sonra yoğuruyorum onu. Yani onunla yoğuruyorum. yirmi beş yirmi altı üç hafta beklettikten sonra ben bunu e, elim güzelce yerim hazır zaten. Döküyorum ben bunu beyaz bu bezlere döküyorum.
Evet.
Beyaza döktükten sonra e, o ovma haline gelince onları toparlayıp ovuyorum, eliyorum.
Evet.
Bu elekten geçiriyorum.
Evet.
Ondan sonra böyle serip kurutuyorum.
Şimdi e, Güllü abam, şunu söyleyeyim ben, sözünü de kestim de.
İşte efendim. Tamam.
Bunun üzerine döktüğün, parça parça üzerine döktüğünü sen elinle uyuyorsun değil mi?
Evet, elimle, elle bu ellerle.
Aynen. Aynen.
Evet.
Kadınımızın elinin ne kadar değerli olduğunu, elinin verdiği tatla birlikte ne kadar uşak tarhanasının esas tadını biz buradan e, bulabiliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
E, Güllü abam, şimdi bunu yaptık. Kırmızı oluyor, bazıları da e, ak oluyor, beyaz oluyor yani. Senin kırmızının en çok biberini mi fazla katıyorsun? Yoksa domatesini mi fazla katıyorsun?
Şimdi hayır, domatesi fazla koymuyorum.
Hani buraya has bir şey.
Biber mesela bir elli kiloluk çuvala, çuval yani elli kilo una otuz beş kilo kırmızı biber rahatlıkla yiyor.
Evet. elli. Evet.
Onun içine en az on beş kilo e, domates koyuyorum. Hemen ondan olmuyor yani.
Evet.
Lezzeti veren bunlar.
Evet.
Soğanı e, olsun, yoğurdu olsun, nanesi olsun, mayası, bilmiyorum içinin katkı maddesi bunlar ya.
Evet.
Ondan işte bekletiyorum. Onu her gün karıştırıyorum. Her gün.
Her gün.
Her gün karıştırıyorum. Mayalanması çok çok önemli.
Evet. Ama kendi bahçene girerken gördük.
Efendim.
Kendi domatesini, biberini, kendi bütün bu yaptıklarının şeylerini hep kendi bahçenden yapıyorsun değil mi?
Evet. Evet, sadece süt dışarıdan, unla süt.
Evet.
Gerisi, gerisi el, el.
Onun gerisi her şey kendi. Zaten un da bu bölgede öğütülen undan alıyorsun.
Evet, evet.
Aynen.
Yani marka olmasın da yani bölgemizin unu.
Marka, aynen bu bölgemizin unu. Evet. İşte bizim e, uşağımızın, e, kadınlarımızın, uşaklı kadınlarımızın el emeğiyle yaptığı taranamızın tadı buradan geliyor.
Evet.
Doğallık. Bizim uşağımız doğal, doğallık üzerine kurulmuştur.
Yani sebzelerimiz de öyle bir herhangi bir fenli gübre, yani hayvan gübresinden başka hiçbir şey koymam bahçeme.
Evet. Aynen. Evet. Evet.
Koymayız yani biz.
Evet.
Biz doğal yiyelim.
Bunları yaptıktan sonra kadın girişimci olarak sen bir de bunları satışını yapıyorsun değil mi?
Evet. Evet, satışını yapıyorum.
Evet. Ee, Anladığım kadarıyla e, İzmir'de oturuyorsun.
Evet, İzmir'de.
Yazları buradasın. altı ay burada, altı ay İzmir'desin.
Yazları burada. Hatta İzmir'de, evet.
İzmir'de gördüğüm kadarıyla birçok e, müşterin de var.
Çok, çok.
Uşak taranası istiyor. Güllü, Güllü gelinin uşak taranasından istiyor.
Allah razı olsun. Evet. Evet.
Duyduğuma göre sen bunları Almanya'da gönderiyormuşsun.
Evet.
Evet. Demek ki elinin tadı, elinin bereketi taranaya geçiyor.
Evet. Evet.
Kalbinin güzelliği bu taranaya geçiyor. O yüzden uşak taranası bizde bir numara.
Evet.
Türkiye.
Yiyenlere afiyet olsun.
Evet. Teşekkürler, sağ olasın. Gönlüne sağlık, diline sağlık, elinin emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun senden.
Teşekkür ederim sizlere de. Bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.